Oynayalım. Aphelios'la kaybetmenin vakti geldi mi acaba ya? Az canım çekti yani, çok win aldık.
Solo queue'da Solo queue'da immobile carry oynamak.
Aynen. Çok değişiyor ya diğerleriyle. Oyunun değişiyor bir anda diğerlerine alışıp böyle bir char oynayınca. BDS akademi adamı mıydı ya?
Hı hı. BDS Akademi'deki çocuklardan.
Şimdi iki takımımızda EMEA'da Aphelios aldı. İki ADC'de bok gibi oynadı. Sorma. Neon'un Aphelios aldığı draft fena kötü bir drafttı. Hiç baktın mı bizim EMEA maçlarına?
Los Ratones. Bak, Los Ratones maçlarını baktım biraz.
Hı.
Los Ratones çok kötü ama Busquets
Garip, ben Busquets yenecek diye inandım bayağı ya. Allah ne diyeyim.
ben de inanmıştım. Oyuncu gap'i var zaten bence her rolde.
TR tarafının üstünlüğünden bahsediyorsun.
Evet.
Değil mi? Bana da öyle geliyor. Adamlar çok garip ama yani hem adamların hepsi bir birey olsa da onların sonuçta isimleri var ya, hepsinin bir ismi var adamların.
Hı hı.
Elemanlar ona rağmen iyi takım oldular bence, yani takımlar.
Evet. Bence tam oradaki fark tamamen dediğin gibi abi. Bir takım var, bir de 5 tane solo queue oyuncusu var gibi.
Evet. Adamlar bildiğin takım ya, berbat gidiyor mesela 5. maç berbat. Tak diye hemen arkaya double TP play koydular bir tane mesela. Oyunu döndüren play. Normalde evet, gidip tilt olup orada yapmaya da bilirlerdi.
Mid'de şurada.
Birilerinin kafası bulansaydı eğer, yani birey olarak düşünüp böyle duygusal olsalardı o play'i çıkaramazlardı.
Hı hı.
Top'a vururken ikinci mid turretlere gidiyor. Bayağı da depresif bir pozisyon. Hani Drake'i karşısı alıyor. İki tane TP bir koydular.
O sıkıntı ama o TP pozisyonun olmaması lazım. Drake var.
Tabii.
Üçüncü Drake. Sen mid'e burada pushluyorsan amacın ne abi?
Evet.
Buraya vision atmak. Drake varken bu kadar high vision atmana gerek yok ki. Orada disiplin.
Üçüncü Drake gibi önemli bir objektif varken bence özellikle ah ikinci tavşanı da isteyeyim diyerekten o midi almaya çalışmak saçmaydı.
Hı hı.
Yarı canına kadar vurup çıkmaları gerekiyordu Drake'i secure'layıp base atıp bir daha map'e yayılacaklar.
Hı hı. Abi sıkıntı ne biliyor musun? O maçta mesela Kindred, Zilean, Sylas Sejuani'ye karşı bir 2v2 kazanıyor.
Ya zaten o felaket bir şeydi ya.
Nasıl olabilir ki?
Onun üzerine hiç konuşmuyorum bile, o imkansız bir şeyi başardı adamlar orada. Saçmaydı.
Maçların böyle şey olması lazım. Film tadında böyle sıkıcı olması gerekirken çok heyecanlı oluyor TCL'de.
Çok garip, evet.
Daha sıkıcı olması lazım maçların.
Bizde push var. Galyon olsanlar dive'lık aslında ama uzaktasın. Onu başka zaman yaparız.
Kartuş bota ilk gelir, dakika 3'te bitiriyor.
Bunlar 2v3 atamaz durumda gibiler. Çok eziliyorlar. Ah! Biz proxy'ye başladık. Ah be kanka. Tam Karthus Golem'de onu da gördük. Spy durumu yaptık. Erel kanka ya. Büyük hata. Biraz daha oynayabiliriz herhalde ya.
Oraya krebe alamaz adam. Ben geliyorum ya. Keselim o adamı.
Biraz geriden almamız gerekecek burayı. Bakıyorum. Rootlayacağım.
Ben başladım. Yani kesemeyeceğim.
Bunun summoner'ları yok.
Bu adamı keseriz.
Bayağı slowlayacağım. Perma slowlayacağım. Bir bıraktık mı bu wave'i acaba? Asım o. Burada da flash yok. Doğru. NT lan Rel. Çok güzel oğlum. Ben freeze tutuyorum. Ward'ları da yok. Push'a da çevirebilirim.
Gelebilirim.
Kontrol tamamen bizde. CS deny adamla.
Abi Drake'e başlayayım. Adamlar gelirse direkt gelebilirsin.
Tamam. Tamam.
Dive'ımız yok. Karthus bot side'da olacak.
Smolder'ı aldık gibi duruyor. Nice. Galio yok. Bir el gitse keşke. Aynen.
Karthus golemlerinde. Oh, bot dive, bot dive, bot dive.
Okey. Hızlı pushlayacağım bayağı buraya. Bariyeri yok, flash'ı yok.
Kart. Hı. Geçirmeyiz ya.
Aynen. Roxy'ye başlayalım.
Hex flash yok mu?
Aa, çocuğa bak. Hayır. Ah.
Biraz zayıf oynandı. Rell tarafından.
<laughs>
Yalandan bakıyorum. Çıkalım ya. Akshan gelecek.
Okey. Ben güçlüyüm. Dibimize girerse all-inlerim onu.
Base procladım.
Tamam. Bravo mid.
Rell pek yardımcı olmadı.
<laughs>
Bot dive atabiliriz bu wave'de.
Okey. Oraya mı gelmem lazım?
Wave kor abi.
Yavaştan yürüyorum ya.
Sonrasında bot dive çıkaralım. Bu wave önemli olan.
Tamam, diğer wave'i tutuyorum. 7.30 Cannon wave'i. <laughs>
<laughs>
Hızlı pushlayacağım. Rahat atarız. Flash'ından emin değilim ya. İkisi de gelmiş olabilir vallahi bu flash bariyer.
Galio burada değil. Proxy de geçebiliriz. Karthus öyle büyük ihtimalle.
Silahlarım wave temizleme işinde bok gibi şu an. Az yavaş pushluyorum.
Akshan gelecek büyük ihtimalle buraya.
Adam terk etti abi. Ben buraya vurmaya devam edeceğim. Kimse gelmiyor sanki.
Hı. Renekton gelebilir de görürsün büyük ihtimalle.
Bir iki atarsa ölürüz artık.
Wave'i deny'lamaya çalışıyorum. Ama Cannon var gerçi. Lanet olası 8.30 Cannon wave'i.
<laughs>
Canon'a vurun lan. Heh, aferin.
Bu bug'ı hala fixlemediler mesela abi. Upgrade botun var. Bu bug mı gerçi? Değil değil mi?
Değil ya. Aldık.
Böyle oluyor değil mi? Evet, okey, tamam.
Aynen aynen, böyle böyle. Ben mid'e oturuyorum. Ama daha erken pingleseydim keşke. Geç kalıyor. Bizim bottaki proxy'ler top'tan mid'den çıkmış gibi duruyor bu oyun. <laughs>
Çıkmaması lazım ya. Adamlar kötü oynuyor. Bir top'a move atıyorum. Akali'nin mute'lama zamanı geldi ve geçiyor.
Kimi?
Akali. Oh, helal.
Oğlum ne play yaptım biliyor musun? Karthus no flash. Ultisi de yok. Bir wave daha alıp öyle base atacağım.
Top'u dive'layacaklar da pek bir şey yapamayız.
Gerçi sefer pink'im var. O mid ward'unu temizleyeceğim senin. Çaniti. Öyle. Solo lane'lerimiz çok mutsuz. Bakıyorum.
Devamı var ya, oynarız. Çıktım yere. Karthus ultisi gelmedi.
Yani taze attı.
Şöyle bir scoutluyorum.
Ah be, erken görsem şunu. Öldürürdüm belki anasını satayım. Hayır.
12.30 Cannon wave'i gelmiş. 13 mü gerçi bu? Bu 13'e benziyor.
13. Ya ben mid'e geldiği zamandan hesaplıyorum.
Buradan sonra bir yere dönebilir miyiz?
Base'den çıkış değil.
Yok, bir de vuracağım gibi.
4 mid olacaklar sonraki wave. Botlar. Mid'e vurabiliriz bence. Rell'le beraber. Smolder ulti atması lazım. Oo.
<laughs> Güzel. Taptaki kuleyi yakında almalıyız. Ben bir wave daha alacağım.
Hı. Top dive'ımız olabilir bu wave.
Mid wave. Biliyorum.
Ultisi yok.
Güzel hızda da aldım. Bence zamanım var.
Burada fight olacak. Renekton Ace'i yok, ultisi yok.
Dokunamıyorum, lanet olsun. Ha.
W bakacağım.
Aha, güzel. Ben tapa vuruyorum galiba direkt. İşimi buldum kendime.
Okay. Burada fight olacak büyük ihtimalle.
Kuleye bakıyorum.
Okay. Bunun devamı yok ya.
Renekton flash'ını gördüm. Biraz yardım edip top wave'ini belki catchleyebilirim. Her şey yok, onu o diğeri yapsın. Alıyor. Mid wave'de kaza çıktı. Galiba base iyi burada.
Hı. 16 Cannon Wave'ine tam zamanında.
<laughs>
Lanet olası 16 Cannon Wave'i.
Lanet olası 16 Cannon wave ya. Fena bayıyor beni bu 16'daki Cannon wave. He?
Oraya geliyorum. Fight'ta sana rift vereceğim abi. Agresif bakabilirsin.
Okey. Ben iyiyim.
O ne ya?
Dağıtmıyorum. Şu River'a girdiğin gibi atacağım.
Hayır! Vurma. Hayır, ulti ölmeyeyim.
Bıraktım.
Flash yok.
Akşam bakacak sana. Rift gidiyor abi, haberin olsun.
Rift'i kovalıyorum.
Tamam. <laughs> Akşam burada.
<laughs> Ben kaçıyorum abi. Aa shit.
Ah, öldüm.
Nereden geleceğini çözemedim ya, onun yerini bilmiyordum. Kaza oldu biraz ya. Daha iyi oynayabilirdim. Yapamadım pek burada. Galio flash'ını gördüm. Karthus flash var bir de.
Tekrar fight.
Galio, Karthus, Renekton flash'ı yok bu fight'ta. Üzülmeye başlayacağım ama.
Geliyorum. Oynarız bence. Ama Rell'in biraz daha agresif.
CC verirse bana, yani biraz CC verirse oynayacağız da.
Renekton'dayım.
Ah, Infinity'm olsa belki. Ay. Nasıl oluyor böyle vallahi anlamıyorum ya.
Adam IRL'de ölen tayfadan. Oyunda ölünce.
Vallahi inanamıyorum ya. Nasıl alan veriyor adamlara valla. Ultim yoktu ya. Lanet olası Aphelios ultisi. Bir kere atıyorsun, bir daha gelmiyor. Oyundaki en boktan ulti bu arada. <laughs> Hadi be oğlum. Eyvah, öldü.
Rezalet.
Ben iyi durumdayım hala ya. Bir summoner'larım yok. O biraz sıkıntı yapacak. Takım sakinliğini kaybediyor. Sende ne durumda sakinlik?
Ben sakinim ya. Akali yuttu bende. Rell oyunu oynamaya başladı gibi winleyeceğiz.
Ben bota doğru bir yürüyorum. Summoner'larım yok.
Burayı pek sevmedim ben ama.
Yengeçten giremiyorum. Ben de sevmiyorum burayı. Çık şu.
Ben biraz alan oluşturmayı deneyeceğim sana. Bakabiliyor musun?
Bakıyorum, tamam bakıyorum.
Restim var.
Oynanılabilir bu arada.
Koruyabilirim şu an seni. Yani Galiosoğlu'yla oynarım ben.
Bana pek tehdit gelmedi. Kalmadı. Rahat oyna.
Tamam.
Ha, flash'a bak ya.
Bir HP Akshan.
Atakan'a girebiliriz. İlk T2'yi vereceğiz ama olsun diyor. Heal Reduction almıyorum Renekton için. 20-30 Cannon Wave midde. Ama geç ulaştım.
Hiç sıkıntı yok. Burada bir play yapıyoruz. İyi gözüküyor.
Benim çok sürem yok.
Kağıt üstünde.
Vision bakacağım biraz.
O adam öyle abi. İstiyorsan sonraki wave gidebilirsin.
Tamam.
Akshan olabilir ama sonraki wave'de. Biz geç kalacağız. Geliyorum. Akshan top'a gitmiştir bence ya.
Pink'te oturacağım da.
Geldim.
Tamam.
Göstermiyorum.
Hani mid'e vurmaya bakabiliriz de.
Yalandan bir mid denemesi.
Adam böyle yapıyor ama işte. Bakıyorum biraz.
Hı hı. Yani çıktım.
Aa, bir de ultisi varmış.
Ama evet. O kadar damage atacağını beklemedim ya.
Ben de düşünmüyordum ya. Ben de düşünmüyordum. Benim çok dikkat etmem lazım bu adam bu hale geldiyse.
Rell'in wave'de göstermesi lazım. Her mid wave'de. Burayı oynarım ya.
Oynadın oynadın. <laughs> Yapma şunu ya. Şu an botta mid'i alma sürem var sanki.
O adam mid'e gelecek.
Okey. Top side'dan kaçacağız o zaman.
Kesin gibi. Drake 25.
Rell'e doğru gidiyorum. Bana bodyguardlık yap lan vallahi tekler adam beni. Gözümün yaşına bakmaz. Bak. Oh. Adamın götüne nasıl gittim? Bizimki anlamıyordu ama.
<laughs>
Var mı bro? Allah. Onu yapma işte ya. Lanet olası herif ya.
Geliyorum.
Diğeri de çok low.
Birini keseceğim.
Kanka ya of. Nasıl böyle ezik olabiliyorsun Rell ya? Nasıl adam gelip yatıyor? İki summoner verdim bir de. Ah siktir, bir de orada kaza.
Oh.
Ah siktir ya.
<laughs> Nasıl ya?
Olan olaylara bak. Rell'in izin verdiği şey hiç normal değil ya chat. Haberiniz olsun yani, öyle bir şey. Dodge yok, Galyon'unu attı. Outplay falan olmadık. Supportumuz outplay etti her zamanki gibi. İki summoner çöpe gitti.
Karthus 16 olmadan bir fight çözmemiz gerekiyor. Buna başlayabiliyorlar mı öyle? Rell'in flash'ı falan var. Rell oyna.
Hadi be.
Allah Allah.
Güzel. Şeyler alalım ya. Rell'in yapmadığı frontline'lığı Akali yaptı. Bravo Akali. Smolder'da flash yok.
W'm2.
Ne olur durdur adam abi. Ben oynayamıyorum.
Bir HP kaldı. Benim ayakkabım çok kötü ya. Değiştireceğim.
Rell skill tutturduğu an kazanıyoruz galiba oyunu.
Öyle abi öyle.
Hala fight mı devam ediyor? E adamı öldür bari. Aa. Hadi bununla bak.
Renekton flash'ı yok.
Akshan bot. Bir play göremedim orada. Face check mi atalım?
Ben de göremedim ya. Mid'den devam. Tek fight'e bitirebiliriz oyunu da. Mid wave'de olması gerekiyor fight'ın. Rel'in senle gelmesi lazım abi. Nasıl anlatacağız onu adama? Renekton flank'inden korkuyorum.
Anlatmayacağız galiba.
Yakaladım bunu. Restim var.
Daha gitmek istemiyorum oraya.
Öl.
Mid'den gideceğim.
Ah, çok çok yakındı ya. Kötü oynadım. İyi oynasam bitiyordu. Belki hala biter.
Belki bitebilir ya. O adam o kadar güçlü değil.
Flash gelmesi lazım adamın kafasına da kimse de yok. Akali kesebilir.
Ah güzel. Oğlum skill tuttur lan.
Ah ah.
<laughs> Allah'ın belası. <laughs>
Akshan tek atar bu arada herkese. İyi.
Oo. Ne zor oldu ya. Ömür kaybettim oyundan.
Ama geleceği gördüm abi yani. Tek fight'ta biter konu.
Tek fight'a biter kolu geldi.
Fight da iyi fight'tı ama. Rell ilk kez skill'lere bastı.
Rell bildiğin 2-3 kişi falan aldı, bayağı güzel oldu evet. İlk defa harbi ya. O kadar Q kaçırdı ki oyunda. Q flash'lardan da iki tane falan kaçırmış olabilir yani adam.
Abi skill'leri geçtim. Adamın şeyi çok sıkıntı. Frontline yoktu bu maçta.
O lazım yani. Ben Akshan'ı tutmasan öyle bu arada bu oyunu kim bilir nereye giderdi. Akshan çok önemliydi, senin Akshan'ı direkt parçalaman.
Hmm. Bu maçta mesela Rell'le 3 kez ölüyorsan bir sıkıntı vardır.
Ben taşıdın yine. Ona oynasın anasını satayım ya. Bu ne yani?
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.